Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir konuya başlıyoruz. Açı kenar bağıntıları ama üçgende açı kenar bağıntıları. Açı kenar bağıntıları derken öğrencimizin ilk aklına gelmesi gereken şey nedir bir üçgen için?
Açıyla kenar arasında bir şey var mı? Herhalde o.
Vardır değil mi? Nedir o? Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar.
Ben bu mantığı hiç anlamıyorum ya.
Yok, anlaşılmayacak bir şey değil ki.
Nasıl?
Mesela bu bir üçgen oluştursun, tamam mı bunlar?
Hı.
Sen şunu tut. Şöyle bak.
Wow.
Bu üçgen ya. Bu açıyı küçültürsem kırmızı ile yeşil arasındaki karşıdaki kenarda ne yapar?
Açı küçülüyor değil mi?
Küçülür.
Küçülüyor. Peki.
Açıyı büyütürsem karşıdaki kenarda ne yapar? Büyür.
Büyür.
Buyur.
Yok güzel ya. Ben niye bir daha bir şey yok.
Bunu mu soracaktım? Peki. O zaman devam edelim bizler. Nedir? Şimdi dedik ya büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar. Ama üçgenin iç açıları toplamını da bilmeniz gerekiyor.
Tam bir eşkenar üçgen gibi olmuş.
Kaç derecedir?
180.
180. O zaman şu üçüncü açıyı bulalım Raşit Hocam. 90, 104.
Sen bu konuda iyisin ya.
180'den 104 çıkartalım. Kaç olacaktır?
Ben alt alta daha rahat çıkartıyorum. Böyle kafam karışıyor.
İşte ben yan yana çıkarmayı tercih ettim. Benim hatam, özür diliyorum.
Bir daha olmaz.
Peki bu açı 76 derecedir. O zaman şunu söyleyebiliriz. En büyük açı hangisi?
76.
O zaman C'nin karşısındaki AB kenarı en büyüktür. AB kenarı büyüktür. 76'dan sonra 67 mi?
Evet.
67'nin karşısındaki AC kenarı ve son olarak en küçük açı bu olduğuna göre bunun karşısındaki BC kenarı.
Evet. AB. Pardon BC.
Şöyle de söylenebilir. Biliyorsunuz ki kenarlar köşelerin küçük harfleriyle de isimlendirilebilir. Yani A köşesinin karşısı küçük a, B köşesinin karşısı küçük b, C köşesinin karşısı küçük c olarak verilebilir.
A. Dörtgenlerde nasıl harflendiriliyormuş biliyor musun?
Öyle yok. Dörtgenlerde bunu yapıyoruz. Var mı?
Hiç, yok şu ABC ya.
Sağındaki, solundaki. Ha?
Hemen altındaki A bu B ya. Bu B'ymiş.
Sağındaki.
Bu C, C, D, D.
Hiç öyle kullanmıyoruz ama biz herhalde değil mi?
He.
Hiç kullanıldığını görmüyoruz hatta.
Bodozlama devam.
<laughs> Peki. Burada en büyük kenar hangisi o zaman? C. Ondan sonra B. Ondan sonra A. Bu kenarların karşılık geldiği harfleri yazdık. Peki açılara bakarak kenarları sıralayabiliriz. Aynı şekilde kenarlara bakarak da açıları sıralayabiliriz. Ama unutmayın. Hop. Burada bu kenarın kaç santimetre olduğunu bilemeyiz. Bu bize bilgi vermiyor. Sadece büyüklük küçüklük bir eşitsizlik söylüyor. Burada da bir sıralama söyler. Mesela burada en büyük açı hangisi sence?
C vural.
C açısı neden Raşit Hocam?
Şey var 9 var ya.
Evet, karşıdaki kenar en büyük olduğu için MC büyüktür. Sonra çünkü 8'i gören açıya bakıyoruz değil mi bu sefer?
MB. Evet.
İlk önce 9'u gören açıya baktık. Şimdi 8'i gören açı daha büyük MB ve son olarak büyüktür.
MA.
Şöyle yapalım.
MA.
MA. Tabii bu açıların M değil de başka bir harfle de gösterildiğini biliyoruz.
S.
S harfiyle de gösterilebilir arkadaşlar bunlar. Aynı şey.
Çoğunlukla onlar S ile görüyor zaten.
Peki. Şimdi geldik. Şöyle bir soruyla karşılaştık. Diyor ki bize verilenlere göre buradaki en kısa kenar hangisi? 1, 2, 3, 4, 5 tane kenar var değil mi burada?
Kenar var.
İlk önce üçgenin iç açıları toplamından eksik açıları bulalım. 65, 78 daha 143, buraya 37 kalır. Öyle değil mi?
Hı hı.
49, 52 daha 101, buraya 79 kalır. Hadi en küçük kenarı bulalım. Raşit Hocam ilk önce şuraya bakıyorum.
Tamam.
Buradaki en küçük kenar hangisi?
AC.
37'yi gören kenar bu.
Hı hı.
O zaman direkt olarak en küçük kenar budur diyebilir miyim?
O üçgen için evet.
Bu üçgen için öyle ama diğer üçgenin içerisine girdiğimizde bu üçgende de açılara bakmak zorundayım.
Hı hı.
Bu kenar en küçük kenar değil. Çünkü bu kenar 52 derecelik açıyı görüyor. Burada daha küçük bir açıyı gören kenar var, 49 derece.
Açıyı.
Bakın bu 37 hop en küçük kenar budur diyor. Ancak bir sonraki üçgenin içine giriyoruz artık. Bu kenar aynı zamanda bu üçgene ait.
Bu üçgenin kenarı.
Şimdi de bu üçgen içerisinde bir sıralama yapıyoruz. O zaman da 49 diyor ki bize hayır. Bu 52'yi gördüğü için karşımdaki kenar daha kısa. O zaman buradaki en kısa kenar DC.
Öğrencilere ben şey diyorum burada. Ya ABC sınıfının en tembel öğrencisi ADC sınıfına gitmiş. Orada daha tembeli varmış. <laughs>
Gayet mantıklı aslında. Güzel bir şekilde yapılabilir. Bir de kenarları sıralayarak yapalım mı?
Ha, rakam vererek 1, 2, 3 diye.
Rakam mı verelim yoksa direkt sıralama tekniği?
Ben sıralayayım.
Bazen de çünkü en büyüğü hangisi, en küçüğü hangisi diye soruyorlar. Mesela şu üçgene göre ilk önce sıralamayı yapalım.
ABC'nin sıralamasını yazalım.
Mesela burada en büyük kenar AB, sonra 65 BC.
AB büyük, BC büyük, BC, sonra AC. Bana güvenmiyor musun? Bir de konuş.
Vallahi güvenmiyorum. <laughs> Bazen öylesine söylüyorum çünkü.
<laughs>
Geldik buraya. Burada en büyüğü hangisi?
AD,
AD,
sonra AC,
AC,
sonra DC. Çok kırıcısın.
sonra DC.
DC.
Şimdi şuraya baktığınızda, üste baktığınızda en küçük kenarın AC olduğunu göreceksiniz ama aşağıya baktığınızda AC'den daha küçük bir kenar olduğunu göreceksiniz.
Daha küçük.
DC. Bu şekilde de çözüme gidebilirsiniz. Peki. Hadi bu sınıftaki en...
Tembeli mi bulalım?
Benim burnum tıkanıyor. Evet, en çalışkanı bulacaksın.
En çalışkanını.
Bulabilir misin?
Ben mi bulurum? Bana mı vereceksin?
Aha. Evet, en çalışkanı buluyoruz.
Şimdi yapalım. Burası 70 derece. Ondan sonra burası 50 derece.
Hı hı.
Üçgenin iç açılarından arkadaşlar yapıyorum. 105, 75 derece.
Burası 150. Tabii üçgenin iç açıları 180 olarak değişti arkadaşlar.
30.
50 değil burası.
O 30 şey olsun.
30 mu?
Ha şey o.
Ha.
Güzel ol.
Ben 50 dedin sandım da orada.
Ha, <laughs> 50 dedim ya. Tamam, niye üstüme geliyor?
Bu da 65 olacak Raşit Hocam. Ne yaptın sen ya? <laughs> Dur.
Ya ne güzel hesaplamıştım ya.
Ben hesaplayarak yapayım. Şimdi Raşit Hoca hesap yapmayı sevmiyor. Ben hesaplayarak yazayım. 60, 50 daha 110 buraya 70.
Ama bak onu doğru yapmışım.
Ha, kalem bozuk gerçi. Sen o yüzden yapamadın değil mi?
Yoksa ben biliyorsun.
Evet tabii ki. Bilmez miyim? <laughs> Burası 70. 80, 70 daha 150.
30.
Bana güvenmiyor musun demiştin değil mi sen az önce? 30. 70, 45 daha 115.
Buna güvenme ne alakası?
<laughs> 65. Şimdi takip etmeseydim yazdığın sayıları hepsi gidecekti.
Şimdi ama bak mantık olarak düşündüm ki ben. Zaten bunlar bir işime yaramıyor benim.
Ha, yaramayacak mı acaba? <laughs> Peki tamam, buradan başlayalım.
Aha.
En çalışkanı arıyoruz.
Burada AC AC'ymiş.
Bu sınıftaki en çalışkan bu. Ve geldik buraya. Bu üçgenin içerisine girdik. Burası 70 almış, burası 80 almış. Hop, bu daha çalışkan.
Evet.
Geldik bu sınıfa. Bu sınıfta burası, bu sınıfa göre baktığımızda burası 70 almış, burası 60 almış, burası 50. Bu sınıfa göre de en çalışkan burası.
Öyleyse en çalışkan
AD kenarı buradaki en büyük kenardır. Anlaştık mı?
keşke RV olsaydı. Raşit'le Vural olurdu en çalışkan kenar.
Tabii, kesinlikle.
<laughs>
Şimdi burada da şöyle bir soru var arkadaşlar. Bir açıortay verilmiş. Açıortayın ne olduğunu biliyorsunuz. Açıyı ikiye bölmüş ve bu şekilde bir ifade. Buradaki en büyük oran aşağıdakilerden hangisidir diyor ki bunu gerçekten de sorabiliyorlar. Biraz kasıntı hali ama basit bir mantığı var. Pay kısmı ne kadar büyük, payda kısmı ne kadar küçükse burada sonuç o kadar yüksek olacaktır.
Küçükse o kadar büyük.
İlk önce bir açıları bulalım.
Açıları bulalım. Sen bul hocam.
Hocam ben bulayım.
<laughs>
50, 72 daha 122. Bir üçgenin tüm açılarının toplamı 180'dir. 180'den 122'yi çıkartıyorum.
58.
58. 2'ye bölelim.
Açıortay ya, o yüzden 2'ye böldü.
29, 29. Şimdi şurada bir üçgen var değil mi Raşit Hocam?
Evet.
50, 29 daha 79. Şu açı 81.
O açı 79.
Şu açı 99.
Hayır.
180 değil mi? İç açı var tamam.
Öyleyse bunu yanlış yaptık.
Öyle mi?
91. Evet, bu 91.
Pardon, özür dilerim. 79, 101 zaten o. Özür diliyorum. Bu sefer ben nazar değdi bana.
He.
<laughs> Peki kaçtı? 79, 101.
1, 101. Öbürü de 79.
79. Evet doğru. Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi soruya bakacağız.
Diyor ki AD bölü AB. AD şu kenar. Şimdi dikkat edersen burada en küçükler şu BD ile DC küçük.
Bir sıralama yapalım mı? Minik.
En büyükler 79 ile 101'in gördüğü şu iki kenar. Şunlara büyükler diyelim. Olur mu?
Küçükler diyelim.
Şunlara küçükler diyelim. Şu da ortanca diyelim. Tamam mı? Çok özür diliyorum. Middle diyebilir miyiz ortancaya? <laughs> Yoksa kötü bir şey oluşuyor. Peki AD bölü AB. AD middle diyelim. Bölü AB. AB büyük. Şimdi ortancayı büyüğe bölmek var. AD bölü AC. AD gene middle. AC büyük. Gene ortanca bölü büyük.
Yalan.
BD artı DC.
2 middle toplanmış.
Küçük artı küçük.
Minik.
Bölü AB artı AC. Büyük artı büyük. Ve şuna baktığımızda AB artı AC.
Büyük artı büyük.
Büyük artı büyük.
Küçük artı küçük. Şimdi en yüksek kesir, en büyük kesir tabii ki burası olacaktır. Çünkü büyüklerin toplamını küçüklerin toplamına bölüyorsunuz.
Aynen.
Öyleyse buradaki doğru cevabımız D şıkkı diyebiliriz. Buna sayısal değerler vererek de deneyebilirsiniz.
Ama çok mantıklı ha bu.
Ama küçüklük büyüklük kıyaslaması biraz daha rasyonellikte işe yarıyor. Çünkü sayısal değerlerde yanlışlıkla çakışan değerler de bulabiliyorsunuz.